Ve çözülmesinde öncü bir rol oynamaktadırlar.
İdari makamı temsil eden muhtarlarımız, vatandaşlar
Muhtarlar halkın sağlığı ve güvenliği noktasında
Hep beraberdik. İyi bir kutlamamız oldu. Kutlamadan sonra Kaymakam Bey'i ziyaret ettik. Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Ayrıldıktan sonra evde kalp krizi geçirmiş. Sonra hastaneye getirmişler. Biz de geldik. Bir yarım saat falan burada müdahale yapıldı. Kaybettik. Çorba içeride kriz geçirdi. Hanımının ifadesi.